Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere kızartmalık çubuk patates nasıl kesilir onu göstereceğim. Patateslerimi bol suyla yıkadım. Dışındaki kumu gidene kadar. Şöyle bir kağıt havluyla kuruluyorum. Patates kızartmasının püf noktalarından bir tanesi patatesi iyi seçmek, patatesi kızartmalık almak. Eğer ki çıtır çıtır bir patates yapmak istiyorsanız ilk önce kızartmalık patates almanız gerekiyor. Şimdi ilk olarak bir soyacak yardımıyla ben patateslerin kabuklarını keseceğim. Böyle kolay oluyor. Bıçakla da kesebilirsiniz ama şu şekilde soyacakla da patates kabuklarını soymak oldukça kolay oluyor. İlk patatesimin kabuklarını soydum. Kararmaması için suyun içine koyuyorum. Eğer dışarıda beklerse çünkü rengi kararır. Hem bir yandan nişastasını suyun içine bırakmaya başlasın. Yeniden diğer patateslerimi de aynı şekilde kabuklarını soyup suyun içine bırakacağım. Son patatesimin de kabuğunu kestim. Şimdi çubuklar halinde keseceğim. Kabuğu soyulmuş patatesimi alıyorum. Şu uzun tarafı, yani bu kısa olan tarafı değil, uzun olan tarafından dilimleyerek kesmeye başlıyorum. Daire şeklinde dilimliyorum. Dairelerim ne çok kalın olsun ne de ince olsun. Ben normal kalınlıkta patates sevdiğim için o şekilde doğruyorum. Bence en güzeli de böyle. Ne çok kalın ne ince. Evde yaptığınız patates bence böyle olmalı. Şöyle arkasını çevirdim. Bunu da ikiye böldükten sonra dilimleme işlemim sona erdi. Şimdi daha çabuk, daha hızlı bir şekilde doğramak istiyorsanız şöyle 3 taneyi üst üste koyabilirsiniz. Üçünü birlikte dilimleyebilirsiniz. Ben şimdi tek tek göstereyim. Şu şekilde kısa olan yerinden yaparsanız patatesleriniz çok kısa olur. Zaten benim patatesim çok büyük değil. Şöyle uzun tarafından başlayarak çubuk şeklinde kesiyorum. Daha hızlı kesmek için şöyle 2 tane üst üste koyup da kesebilirim. İki dilim de bir arada kesilmiş olur daha hızlı bir şekilde. 3 taneyi de üst üste koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi patateslerimi kestim. Kalınlıkları şöyle. Ne çok kalın ne çok ince. Şimdi yine aynı şekilde diğer patatesimi de keseceğim. Bir yandan patateslerim kararmasın diye suyun içine atıyorum.
Ben diğer patatesimi de aynı şekilde dilimleyeceğim. Sonra çubuklar halinde keseceğim. Ve gördüğünüz gibi kızartmalık çubuk patateslerim hazır. Kalınlıkları şöyle normal. Ne çok kalın ne çok ince. Gördüğünüz gibi. Ve kızartmalık patateslerim hazır. Bugün sizlere kızartmalık çubuk patates nasıl kesilir onu gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.